Bu arabaların hepsinde bu yok. Bazılarında var. İlk defa denk geldi. Size gösterdim. Yani bazen benim başıma geldi. Güvenlik mandalını indiriyoruz. Resetimizi attık. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Göstergeye gelelim. Göstergeye yakın çekebiliyorsak. Göstergede far ışıklarımız var. Hepsini biliyoruz. A S R diye bir ışığımız, ışığımız var. Bu arabanın frenleriyle alakalı. Şoförsünüz zaten bildiğiniz şey. Motor arızası. Sarı yandığı zaman bu e, çok önemli değildir. Ama otogarla görüşüp bunu bildirmeniz gerekir. Motoru zaten burada işaretini görüyorsunuz. Stop. Kırmızı ışık yandığı zaman gene aynı şekilde geçici bir süreli araba arıza göstermiş olabilir. Gene otogarla görüşüyorsunuz. Yani stop yandı ben gideceğim ya da gitmeyeceğim. Kendi başınıza hareket etmiyorsunuz. Arabanın bütün arızalarıyla şüpheye düştüğünüz her şeyde kesinlikle size vereceğim otogar numarasıyla WhatsApp üzerinden böyle bir işim yandı. Seyir halinde gitmemde bir sıkıntı var mı? Var yok. Var derse filoya mesaj atacaksınız. Onu da anlatacağım size. Onun haricinde arabayla ilgili burada anlatacağım bir şey yok. İstiyorsanız tabelayı göstereyim size. Tabela da şu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir tabela yazacağım ben size. Bildiğim ezbere. Buna basıyoruz. dört yüz yetmiş. Tabela kodunu bildiğim için söylüyorum. Enter'a basıyoruz. Hat çıktı karşımıza. Tabelayı yazarken gene aynı şekilde en sağdaki işe basıyoruz. Numara kodu çıkıyor. dört yüz yetmiş beş. Enter dedik. H üç. Şu anda benim mevcuta çalıştığım. Enter'a bastığım zaman gider. Akşam garaja geleceksiniz. Ekseri garaja gelirken hattınızı kapatın. Yolda sizi biri gördüğü zaman arabanız nedir ne değildir bilmesin. Gerek yok. dokuz yüz bir yapıyoruz. Şimdi bekleyecek. Görevli diyor. Sıfır yaparsınız. Tabela komple kapanır. Kapa.